Konya'da Sivil Toplum Kuruluşları Platformu öncülüğünde düzenlenen küresel vicdan yürüyüşüne binlerce kişi katıldı. Kılıç Arslan Meydanı'ndan başlayan yürüyüşe katılanlar tekbirler ve "Nehirden denize özgür Filistin, Aksa sana canın feda" sloganları eşliğinde Mevlana Meydanı'na ulaştı. Yürüyüşün sona erdiği Mevlana Meydanı'ndaki program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam etti. Ardından Filistinli şehitler için dua edildi.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle meydanda yankılanan ayetler Filistinli çocukların ve masum sivillerin çığlığına tercüman oldu. Okunan dualarda ise zalimin zulmünün sona ermesi için niyazda bulunuldu.
Allah'ım Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle. Filistin'deki kardeşlerimize yardım eyle. Allah'ım sen onların üzerine sabrını yağdır ya Rabbi.
Konya Sivil Toplum Kuruluşları Platformu Başkanı Adem Ceylan, uluslararası topluma tepki gösterirken Müslüman ülkelere birlik ve sorumluluk çağrısı yaptı.
Türkiye dahil elli yedi ülkeden birçok parlamenterin de bulunduğu vicdanlı insanlar ablukayı kırmak için bugüne kadarki en anlamlı girişimde bulundular. Son iki günde şahit olduklarımız en az İsrail kadar varlıklarını İsrail'i korumaya adayan rejimlerin de yıkılması gerektiğini ortaya koymuştur.
Tekbir!
Mevlana Meydanı'ndan yükselen dualar, zulmün karanlığını delen bir umut ışığı gibiydi. Konya, Filistin halkının yalnız olmadığını bir kez daha haykırdı. Binler hem vicdanlara hem de tarihe not düştü. Mazlumun yanında, zalimin karşısındayız.
Tekbir! Tekbir!